Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, bu görmüş olduğunuz modeli yapacağım sizlere bugün. Çok kolay, basit bir model ve ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu şekilde. Bu bir şal modeli. Etol, şal, yelek, bluz, birçok model yapabilirsiniz. Farklı ipler kullanabilirsiniz. Şöyle başlayalım isterseniz hemen. 5 numara 3 milimetrelik bir tığım var. Böyle kısa bir parça da göstereceğim şimdi sizlere. Zincir çekerek başlıyoruz. Ne yapacaksak ona göre zincir çekmemiz lazım. Şöyle bir miktar zincir çekiyorum ve dönüyorum şimdi. Evet, bu kadar zincir modeli göstermem için yeterli olur arkadaşlar. Bu istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Sonradan fazla gelirse zinciriniz buradan keserek de zinciri azaltabiliriz. Şimdi 3 tane daha zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. 4. zincirin içine giriyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Kenar zincirle beraber 2 tane trabzanım olmuş oldu. Bir sonrakine giriyorum. 3. Bir sonrakine giriyorum. 4. Bir sonrakine giriyorum. 5. Bu şekilde 5 tane kenar zinciriyle beraber trabzan yapıyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Sonra sıradaki bir zinciri atlayıp bir sonraki zincire giriyoruz. Yine yan yana her zincire batarak 5 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çekiyoruz ve bir zincir atlıyoruz. Bir sonraki zincire sırayla 5 tane trabzan yapıyorum. Zincirin sonuna kadar yapacağımız işlem bu alt sırada. 4 oldu. 5. Bir zincir, tekrar bir atladım, bir sonrakine. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir, bir atladım, bir sonrakine. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, bu kadar yeter. Şimdi bakın burada zincirim arttı. Bunu isterseniz içinde saklayabilir ya da şöyle iki zincir geriden çekebiliriz. Şu şekilde burayı sıkıştırabilirsiniz. Evet. Zeminimiz böyle olacak. 5 trabzan, 1 zincir, 5 trabzan, 1 zincir şeklinde. Altta da birer zincir atlıyoruz. Şimdi buradan 3 tane pardon, bir tane zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz ve her bir trabzanın üzerine bir sık iğne yapıyoruz. 5 trabzanın üzerine 5 tane sık iğne. Boşluğa geldiğimizde de boşluğun içine batarak bir sık iğne daha. Sıra sonuna kadar sık iğne yaparak ilerliyoruz. Evet, boşlukların içine batıyoruz. Sonra her trabzanın üzerine birer tane sık iğne. Boşluğa geldim. Son 5 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve son zincire de mutlaka batıyoruz. 5. Evet, komple geldik sık iğne yaparak. Ve 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi arkasını çeviriyorum. Şimdi desenimizi kurmaya başlıyoruz. 3 zincir çektim. Tığımı 1, 2 defa doladım. Bakın 5 tane trabzanımız var burada. Baştan başlıyorum. 1, 2, 3. 3. trabzanın altından doğru tığımı geçiriyorum. Önce bir ilmek, sonra 2 2 alarak 2, 3, 4'te çıkıyorum. Dörtlü bir trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar tığımızı doluyoruz. Bu trabzanı yaptığımız yerin arkasında bakın şu sık iğnelerde trabzanı yaptığımız yerin arkasındakine değil hemen bir önceki sık iğneye batıyoruz. Buraya ikili trabzan. Tekrar bir sonrakine şimdi dörtlü trabzanı yaptığımız yerin üstündeyim şu anda. 2, bir sonrakine tekrar 3. 3 tane trabzan. Tekrar 2 defa tığımızı doluyoruz. Bu alttaki 3. trabzanın yine altından doğru giriyoruz. Bir dörtlü trabzan daha yapıyoruz.
Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Diğer beşli gruba geçeceğiz. Diğerine geçerken yine iki defa tığımızı doladık. Bir zincirden sonra 1, 2, 3, üçüncünün altından giriyorum. Bir tane dörtlü trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra 2 2 ilmek alarak. Tekrar tığımı doladım. Şimdi arkadaki sık iğnelere geliyoruz. Bakın trabzanı yaptığımız yerin üzerindeki sık iğne değil, hemen bir gerisindekinden başlıyoruz. İkili trabzan. Yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 dolayıp alttaki 3. trabzana giriyoruz ve bir tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Evet, şöyle dörtlü trabzanlarla bir V oluşturmuş olduk. Şimdi aynı zamanda yine bakın 5 tane trabzan yapmış oluyorum burada. 2 tane dörtlümüz var. 3 tane de ortada ikili trabzanımız var. Yine 5 tane trabzana tamamlamış olduk. Evet, bir zincir. Tekrar devam ediyoruz aynı şekilde. Diğer beşliğe geçiyoruz buradan. 2 doladım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4'te çıktım. Bir doladım. Hemen arkaya geliyorum. 1. İkinciyi bu alttaki üçlü trabzanın üstüne denk gelecek. 2, 3. 3 tane ikili trabzan. Sonra 2 doladık. Tekrar alta giriyoruz. Bir tane dörtlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir. 2 doladım. 1, 2, 3. Üçüncüye 1, 2, 3, 4'te çıktım. Tekrar tığımı doladım. Şimdi sık iğnelerin üzerine batarak 1, 2, 3. 2 doladım. Tekrar alttaki trabzana geldim. 1, 2, 3 ve 4'te çektim. Yine bir zincir. Son beşliğe geldik. Böyle sıra sonuna kadar üçüncüye geliyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tığımı doladım. Altta bir önceki sık iğneden başlıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan. 2 doladım. Tekrar alttaki trabzanın içine giriyorum. Tamamlıyorum. Şimdi burayı böyle bırakmıyoruz. Burada tığımı dolayıp sondaki zincirin üzerine, yani trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet. Modelin aslında tamamı bu arkadaşlar. Hep aynı işlemleri yapacağız. Bakın. Burada da şimdi ilk sırayı tamamladık. Bir sonraki sırada sık iğneyi yapıyoruz. Her bir desen sırasından sonra sık iğnemiz var. Bir zincir çektim. Bakın dibine değil, hemen şöyle bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne, bir tane de boşluğa sık iğne. Tekrar buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Boşluğa geliyorum. Bir sık iğne. Evet, sıra sonuna kadar sık iğnemizi tamamlıyoruz. Boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar boşluğa bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 3 tane zincir. Sık iğne sırasını tamamladım. Şimdi tekrar 3 zincir çektik ve tığımızı 2 defa doluyoruz. Aynı işlemleri tekrar edeceğiz. 1, 2 doladım. Bu sefer de ortada yaptığımız bu 3 tane trabzanımız var bakın. Ortasındakine 3 tane ikili trabzan yapmıştık. Ortasındakine giriyoruz. 1, 2, 3, 4'te çıktım. Tığımı doladım. Hemen arkasındaki sık iğnenin bir gerisinden tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane ikili trabzan. Tekrar tığımı 2 doluyorum. Alttaki trabzanın yine belinden doğru giriyoruz. Bir tane dörtlü trabzan. Şimdi bir zincir. Bu arada herhangi bir işlemimiz yok. Bakın bir zincir çekiyoruz. İki defa doluyoruz. Diğerine geçiyoruz. Yine şu ortadaki 3 tane trabzanın tam ortasında geldim. 1, 2, 3, 4. Tığımı doladım. Şimdi arkasına, bakın hemen arkası burası, bir gerisinden başladım. 3 tane ikili trabzan.
Bu kadar. Çok kolay bir model arkadaşlar. Çok da gösterişli. Şimdi tekrar iki doladım. Yine alttakine giriyorum. V'yi oluşturuyorum. Bir tane de zincir çekiyoruz. Evet, yine iki doladık. Geliyoruz bir sonrakine. Bir dörtlü trabzan. Arkasına 3 tane ikili trabzan. Tekrar 2 dolayıp yine alttaki trabzana giriyoruz. Bir dörtlü trabzan. Bir zincir. Bu şekilde V'ler oluşturuyoruz. Tekrar 2 doladım. Bir dörtlü trabzan. Arkasından giriyorum. 1, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 2 doladık. Tekrar bir tane dörtlü ve bir zincir. Sona geldim. Yine aynı şekilde önce dörtlü trabzanı yapıyoruz. Arkasına 3 tane ikili trabzan. Tekrar 2 dolayıp bir dörtlü trabzan daha yapıyoruz. Yine burada bakın tığımızı dolayıp sondaki trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaparak çıkıyoruz. Bir zincir. Şimdi yine bir sıra sık iğne gideceğiz. Bir zincir çekip dönüyorum. Şurada son trabzanı yaptığımız için eğer şuradan başlarsak 6 tane olur. Burası genişler. Bir zincir çekip bir sonraki, yani ilk trabzan, yani ilk trabzanı demeyeyim, ikinci trabzanın tepesine geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, ortaya bir tane. 1, 2, 3, 4, 5, ortaya bir tane. Bu şekilde yine her sıradan sonra böyle sık iğne yaparak diğer başa kadar geliyoruz ve deseni tekrar kuruyoruz arkadaşlar. Çok kolay, çok da basit bir model. Ve ben gerçekten çok beğendim. Farklı renklerle de yapabilirsiniz. Farklı iplerle de yapabilirsiniz. Şimdi 3, 4 ve 5. 3 tane zincir. Geldim tekrar bakın bir sıra daha deseni kuralım isterseniz.
3 zincirimizi çektik, 2 doladık. Yine bakın her defasında bu ortadaki 3 trabzanın içine giriyoruz. Ortasındakine giriyoruz. Bir tane dörtlü yapıyoruz. Hemen arkasından, bakın buranın üstünden değil hemen yanındakinden 3 tane yan yana ikili trabzan. Sonra 2 doladık, tekrar bir tane daha. Bir zincirimiz var burada. Tekrar 2 doladık. Diğerine geçiyoruz. Çabuk üreyen de bir model bakın. Çok hızlı ilerliyor farkındaysanız. Bir tane dörtlü trabzan. Hemen arkasındaki sık iğneye girdim. 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan. Tekrar 2 dolayıp alttaki trabzanın belinden doğru tığımı geçiriyorum. Ön tarafa doğru örüyorum. Bir zincir. Evet. En son bitiminde de sık iğne yaparak bitiriyoruz. Yani bitirirken şu sırayı yapıyoruz. Sık iğne sırasını o şekilde bitiriyoruz. Bir sırayı daha sizlerle birlikte örmüş oldum. Evet, 3 tane trabzan, 2 doladık, tekrar buraya geliyoruz. Bir tane dörtlü trabzan. Dediğim gibi burayı böyle bırakmıyoruz. Yani buradan böyle dönmüyorum ben. Hemen şu alttaki son yuvaya da girerek bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Yine sık iğnemiz, sonra desenimiz şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Tabi biraz ütülediğimizde bu ipi daha güzel görünecektir. Şuradan göstereyim sizlere. Daha büyük en azından. Bakın. Bu şekilde ütülediğimizde açılacak. Bu şu anda ütüsüz. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere diyorum daha güzel modellerde. Hoşça kalın.